Merhaba dostlarım, Genç Muallim sayfasına hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlerle birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu bin iki yüz, e, yurt yönetim personeli, e, alımını anlatacağım sizlere dostlarım. Ama videoya geçmeden önce lütfen TikTok ve Instagram üzerinden takip etmeyi, aynı zamanda YouTube üzerinden kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Emeğe saygı için lütfen. Şimdi burada, e, bu e, videoda dediğim gibi, e, alımda başvuru şartlarından bahsedeceğiz. Aynı zamanda hemen, e, videonun normalde sonunda göstereyim. Bu sefer başında göstereceğim. İşte bazıları soruyor ilan numarası nerede hocam gibi. Bakın burada ilan numarası burada. Yine bakın başvuru başlangıç tarihi bu ayın onunda başlıyor ilan, on dördünde bitiyor. Ee, yine saatte ondan itibaren, yani bu ayın onunda saat ondan itibaren başvurunuzu yapabiliyorsunuz değerli dostlarım. E, onu söylemiş olalım. Şimdi geçelim. E, burada ilanda, e, e, başvuru şartları neler, onlara bir göz atalım. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, altı yüz elli yedi, e, sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen şartları taşımak, e, başvuru tarihinin son günü itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış olmak, yine aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli, yaşlı veya malul aylıklarından alm-, almamış olmak gerekiyor. Yine, e, herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken görevden, meslekten ihraç edilmemiş olmak gerekiyor değerli dostlarım. Şimdi burada, e, yine başvuru için gerekli belgeler: son altı ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğraf, yükseköğretim kurumlarından, e, almış olunan, e, mezuniyet belgesi ya da denklik belgesi. Bakın denklik belgesi çok soruldu önceki alımlarda, özellikle TikTok üzerinde. Denklik belgesi demek yurt dışında okuduğunuz zaman o okuldan, e, e, YÖK'ten alınan bir belge. Yurt dışında okuduğunuz okulların yurt içindeki üniversitelere denk olduğuna dair. E, kamu kurum ve kuruluşlarında, e, dört B personel, e, olduğunuz dönemdeki, e, bir yıllık bekleme süresinin doldukları ile ilgili alınmış onaylı hizmet belgesi gibi bir, e, durum söz konusu oluyor değerli dostlarım. Şimdi burada üç katı kadar alım olacağını, yani toplamda mülakat, sözlü mülakatı, e, üç, e, üç bin altı yüz kişinin gireceğini burada belirtmiş. Sözlü mülakattan biraz bahsedilmiş olalım. Yani sizin başvurunuz kabul edildi. Başvuru yaptıktan sonra. Yani burada bir sözlü mülakat sö-, söz konusu. E, sözlü mülakatta Ankara'da yapılıyor. Yine sözlü mülakatta görevin gerektirdiği mesleki alan bilgisi, genel mevzuat ve bakanlığımızın mevzuatı şeklinde bir değerlendirme yapılmış. Burada elli puan verilmiş. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücüne on puan verilmiş. Aynı zamanda liyakati, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlara göre uygunluğu on puan, özgüven, ikna kabiliyeti ve inandırıcı on puan, genel kültür ve yeteneğine on puan, bilimsel ve teknolojik gelişmelere de on puan, toplam yüz puan üzerinden yetmiş puan almanız gerektiği burada vurgulanmış değerli dostlarım. Sözlü mülakatta. Şimdi burada Hemen şu aşağı tarafta bakın e, hem kadın hem erkek alım yapılacak yurt yönetim personeli için. Toplam üç grupta alım yapılacak. Bu gruplar neyin nesi? Onlara bir e, bakın buradan göz atalım. Ee, özellikle bakın birinci grupta yer alan adayların üniversitelerin en az lisans düzeyi de eğitim veren iktisat, işletme, maliye, muhasebe, kamu yönetimi, ekonometri, uluslararası ilişkiler, insan kaynakları ve çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri bölümleri e, ve yurt dışında okuyanların da tabii bu denkliğe e, sahip e, Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olmaları gerekiyor. Kontenjanı iki yüz on verilmiş. Yine bakın ikinci grupta da e, en az lisans düzeyinde e, sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmetler, turizm ve bu bölümlere denkli olan Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olmak. Buna da iki yüz on vermişler. Üçüncü grupta üniversitelerin en az lisans düzeyinden eğitim veren herhangi bir bölüm ile bu bölümlere denkli Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilmiş. Yani herhangi bir lisans mezunu olmanız yeterli görünmüş. Bu üçüncü grupta zaten kontenjanı az olarak görülüyor burada. Bakın kadın e, bölüm için de zaten bunlar aynı olduğunu gördük. Toplam sayının bin iki yüz olduğunu bakın buradan görelim. Toplam sayının bin iki yüz olduğu. Yine e, diğer kontenjanlarda gördük. Grupları da burada anlamış olduk değerli dostlarım. E, video bir şekilde e, olduğunu sizlere belirtmiş olalım. Bakın başvurunuzu da zaten kariyer kapısı üzerinden yapabiliyorsunuz. Hemen buradan e, yapabildiğinizi ve on Ekim'de başladığında bir kez daha hatırlatmış oluyordum. E, kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.